Evet baba.
Adım Kerim Koşar. Buraya karnabahar ektim.
Bura nere? Bura neresi? Bura nere?
Burası Arpaçbahşiş Merkez Mahallesi. Tepecik Mahallesi.
Erdemli'ye bağlı.
Erdemli'ye bağlı.
Erdemli Mersin'e bağlı. Evet.
Evet, Tepecik Mahallesi.
Evet.
İşte çiftçiyim. Karnabahar ektim, yerinde kaldı. Hiç satılmadı.
Hiç.
Hiç satılmadı.
Bir tane bile.
Bir tane.
E kaça gidiyor?
Gelene gidene bedava veriyorum.
Allah Allah.
Vallahi ne yapayım?
Ne kadar emeğin var senin burada?
Burada benim 100 milyarlık emeğim var. 1 liralık satışım yok.
Yani biri mi gelip almadı? Piyasası mı yok?
Almadı, düştü, satılmadı. Alan almadı.
Piyasası yok yani.
Piyasası bitti.
Allah Allah. Sen yenge akrabalığınız var mı?
Ben eşiyim.
Tamam, ne bir kaka.
Eşiyim. Bütün emeklerim dağlarda kaldı. Çalışamadım. Vaziyetime bak.
Yerden de kalkamadı.
Karnımız aç.
Ağzı da oruç.
Satmayınca ağzım oruç. İşte görüyorsun vaziyetimi. Yapacağım da duracağım ne var?
Kötü, çok kötü bir şey ya. Baba şöyle bir şey yap. Bura kaç dönüm ya?
Bura 3 dönüm.
Ya bura merkezde nasıl satılmaz ya? Brokolinin şeyde bak.
Satılmıyor. Gelip alan olmadı.
Manav.
Götürdüğümüz kirasını kurtarmadı. Kamyon kirasını kurtarmadı.
Peki buradan şimdi ne diyorsun yani? Vatandaş gelip alabiliyor mu buradan?
Ya bedava veriyorum. Gelsin götürsünler. Ben para istemiyorum.
Onu da alan da yok.
He, bedava da almıyorlar.
<laughs> Allah Allah.
Bedava da yemiyorlar.
E baksana İstanbul'da bir sürü ortalığı yine karıştırdılar. Dolar fırladı. Bir Ekrem İmamoğlu bilmem ne hikayeleri bir sürü şu anda öyle. Yani devlet sanki başka bir şey peşinde, buraya bak.
Ya ben oraları bilmem. Ben o siyasetten hiç anlamam.
Ama o siyasi
Ben çiftçi, ben çiftçiyim.
ama o siyaset bunu böyle yapan abi.
Vallahi bilmiyorum.
Kendi elinle böyle geçiyorsun. Sen anlamıyorsun.
Siyasete karışmam. <laughs> Siyasete karışmam ama
Sen elinle yapmışsın bunu, bak abla öyle diyor. Nasıl oldu bu?
biraz da elimizle yaptık yani.
Hangi partiliydin?
AK Partiliyim. Gene de AK Partiliyim.
Vay. Yine de AK Parti. Uslanmadın yani.
Yok.
<laughs>
Ne yapayım arkadaş? Biz köylü milleti tuttuğumuz yolda gideriz.
Böyle bir şey yok ama. Anladım ama abi yani şu yazık değil mi ya? Şu bir emek yahu.
Ya
Ben sana şimdi şu tarlayı bana kiraya ver desem kaça verirsin?
kiraya ver desem kaça veririm? 20 milyara veririm.
Yıllık.
Yıllık.
Kaç yıllığına verirsin?
Bir. Bir yılına veririm. Başka vermem.
Ama sen 20 milyon lira almadın. En az 200 milyon.
20 kuruş almadım. Ama işte umut.
En az 100.
Yarın gene belki para eder.
Başka tarla var. Nasıl edecek abi?
Ya işte fasulye ekeceğiz.
Ekersen edecek. Ama onu da masraf edeceksin.
Fasulye ekeceğiz. Edeceğiz, ne yapalım?
Ama sor.
Geçeyim mi abla? He,
Çok çok enteresan bir durum. Burası Mersin'e 30 kilometre Antalya yolu üzerinde.